Pardon abi, pardon abi. Pardon abi.
Murat Bey, başı sağ olsun.
Pardon.
Yoldan lütfen. Yolu açalım. Yolu açalım.
Baş kısmını merdanenin üstüne bırakalım.
Gel böyle. Tamam.
Yavaş. Merdaneden aşağı insin. Gerisi ben.
Cenaze yerimiz yürüme mesafesinde. Sağ taraftan ileriye doğru yürüme mesafesi 150 metre.
Emre. Emre.
Ne kadar?
150 metre.
Nerede bizim?
Biliyor mu? Anlatıyor mu?
O öyle şey ki sen
Pınar.